Değerli kardeşlerim, bu alandan hükümete, ülkeyi yönetenlere bir daha sesleniyorum. Bizi yok saymayın. İşçi, işsiz, emekli, asgari ücretli, çiftçi, biz bu ülkenin yüzde altmışıyız. Biz sizlerin oy makinesi değiliz. Aklınızı başınıza alın. Her istediğiniz zaman, her istediğiniz zaman sandığa gidip sizlere oy verme mecburiyetimiz yok. Haberiniz olsun. Değerli kardeşlerim, bundan on beş gün evvel mecliste bütün milletvekillerine emeklilikle ilgili bir kitap yaptık. Dedik ki yüzde otuz otuz beş kaybımız var. Buna mani olun. Bir grup başkan vekili çıkıyor, diyor ki bunların bir kaybı yok. Akıl tutulması, hesap mı bilmiyor, kitap mı bilmiyor. Bu milleti kandırmanın bir anlamı yok. Millete doğruyu söylemek lazım.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bu vergiyle ilgili önümüzdeki hafta meclise bütün vekillere, bütün sivil toplum örgütlerine yetmiş sayfa bir metin hazırladık. Götürüp vereceğiz. Arkasından da biz sendikalar grup başkan vekillerine gideceğiz. Diyeceğiz ki bu adaletsiz vergi sistemini değiştirin. Bunu değiştirene kadar alanlarda, sokaklarda bu meseleleri haykırmaya devam edeceğiz. Bu olmazsa olmaz en önemli sorunlarımızdan bir tanesi.
Başkanım özür dilerim. Bir tane arkadaşımız bayılmış. Sağlıkçılar müdahale ederse çok sevinirim. Türk-İş nerede? Biz oradayız.
Değerli kardeşlerim, bu alanda Türk-İş Başkanlar Kurulu burada, yönetim burada, milletvekillerimiz burada. Bu arkadaşlar sizlerin seçtiği kardeşlerimiz, benim yol arkadaşlarım. Sizler benim yol arkadaşlarımsınız. Sizler benim ailemsiniz. Bu meseleler çözüne kadar sözcünüz olmaya, önünüzden gitmeye devam edeceğim.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu meseleleri şimşek mi duyar, fırtına mı duyar bilmem. Ama şimşeğin dünyası başka, bu alandaki kardeşlerimin dünyası başka. Benim dünyam başka.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli kardeşlerim, bu mesele çözüle kadar, netice alana kadar sendikalarınızdan haber alın, bilgi alın. Biz bütün alanları Türkiye'de doldurmaya hazırız. İş yerlerinde işi durdurdunuz, mitingler yaptınız, bütün bölgeleri dolaştık, illeri dolaştık. Bugün burada bir daha sesleniyorum. Bu alana kulak verin, bizi yok saymayın. Biz varız, biz emekçiyiz, biz bu dünyaya yorgun geldik, yorgun gideceğiz. Yorgun gitmek istemiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Değerli kardeşlerim, Türk-İş Yönetimi adına, şahsım adına, Başkanlar Kurulu adına, bu alandaki yüz elli bin işçi adına Türkiye'deki bütün emekçilere sesleniyorum. Türk İş'e kulak verin, Türk İş üyelerine kulak verin, seçimde de kulak verin, geçimde de kulak verin, kardeşlikte de kulak verin. Onun için bu ülkede her mesele bizim mesele, meselemiz. İsrail'in Gazze'ye yaptığı mesele de bizim meselemiz. Orada Netanyahu denen katil, Allah kahru perişan etsin. elli bin insanı öldürdüler. O mesele de bizim meselemiz. Onun için bu meselelere kulak tıkama durumunda değiliz. Buradan başta Maliye Bakanı'na, ülkeyi yönetenlere sesleniyorum. Dikkatli olun, bu alanın sesine kulak verin. Yarın geç olur, treni kaçırırsınız. Enflasyonu düşüreceğim diye bizi düşürmeye hakkınız yok.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Siz neredesiniz? Siz neredesiniz? Türk-İş orada, Başkanlar Kurulu orada. Emriniz olmaya devam edeceğiz.
Türk-İş sen bizim her şeyimizsin.
Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, uzun yoldan geldiniz. Allah sağlıklı sıhhatli evinize ulaştırsın. İşlerine ulaştırsın. Arkadaşlarınıza ulaştırsın. Ne olur otobüslerinize kazasız belasız evinize varın. Biz ne zaman çağırdıysanız emrinizdeyiz. Yanınızdayız, kol kolayız. Bu ev bizim evimiz. Bu aile benim ailem. Bu aile bu arkadaşlarımın ailesi.
Ben bu ülkede asgari ücretle çalışan milyonlarca işçiden biriyim. Ayrıca taşeron işçisiyim. Artık dayanacak gücümüz kalmadı. on yedi bin lirayla ev mi geçindirelim, kira mı ödeyelim, çocuk mu yetiştirelim? Asgari ücret artarsa enflasyon yükselir dendi. Temmuz ayında asgari ücret artırılmadı. Ama Temmuz ayından bugüne kadar tepeden tırnağa her şeye zam geldi. Elektrik, doğalgaz yüzde otuz sekiz oranında arttı. Hepimiz evlat okulu diyoruz, evlat. Çocukların okul masrafı iki katına çıktı. Kiralar aldı başını gitti. Ev sahipleri, kiracılar birbirine düştü. Asgari ücret geçinmek mümkün mü? Ay sonunu getiremiyoruz. Borçlanarak kurtarıyoruz, çalışıyoruz. Artan enflasyonun ekonomik problemlerinin sebebi biz ücretler değiliz. Bozulan ekonominin düzeltmesi için bizden fedakarlık beklenilmesin. Asgari ücret neyin fedakarlığı bekleniyor? Çığlığımızı duyun. Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, asgari ücretli çalışan işçiler borç içinde çalışıyor. Yaşama maliyetleri çok yüksek. Geçimini sürdürebilmek için çalışmaktan başka çaremiz yok. Ücretimiz yetmiyor ama işsiz kalma endişesi de içimizi kemiriyor. Asgari ücretin yarısını çalışmaya razı olan binlerce işçinin olması bize karşı kullanılıyor. Ücretinden başka gelir olmayan işçi işsiz kalırsa hayatını sürdüremez. Temel ihtiyaçlarını
Böyle bir şey kabul edilebilir mi ya?
alamaz. İşini kaybederse yeni iş bulabilmesi için çok zor oluyor. Bu nedenle kötü çalışma şartlarına karşı sesini yükseltemiyor. Uzun çalışma saatlerine maruz kalıyor.
Te- tehlikeli çalışmış ortamında sin sineye çekiyor. Düşük asgari ücrete ses çıkaramıyor. Milyonlar kişi sabahın karanlığında evden çıkıyor. Akşamın karanlığında eve dönüyor. İşçiler güneşe hasret kalıyor.
Yılgınlık yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bazı iş yerlerinde haftada bir gün tatili dahi çok görüyorlar. Hafta tatili yapmadan çalışan işçiler oluyor. Çalışma saatleri çok uzun. Çalışma ortamının sağlıksız olduğu iş yerlerinin sayısı çok fazla. İşçiler meslek hastalıklarının muzdarip. Meslek hastalarına yakalanan işçiler verimsiz denilerek işten atılıyor. İş yerinde adeta işçinin posası çıkarılıp kapının önüne koyuluyor. Sen, sen, sendikasız işçi haklarını aramıyor. İşçinin mahkemeye gidecek maddi gücü kalmıyor. İşsizliği bize karşı kullanılıyor. Asgari ücret artarsa enflasyon da artar diyorlar. Gelsinler asgari ücretlerle bir ay geçinsinler, bir ay. Biz enflasyon sebebi değiliz. Mağduruyuz. Mülteci sığınmacılar ucuz işçi diyerek karşına çıkarıyorlar. Artık yeter diyoruz. Yeter. Ailemizle birlikte insan uğruna yarışır bir hayat istiyoruz. Yaşasın işçilerin birliği. Yaşasın emek ve emekçinin mücadelesi.
Taşeron olduğu için daha düşük ücret veriliyor. Kadrolu işçinin ikramiyesi, yan hakları, servisi varken aynı işi yapan taşeron işçi bu haklardan mahrum kalıyor. Hem çalışma şartları hem ücret farklılığı nedeniyle iş yerlerinde huzursuzluklar çıkıyor. Taşeron işçilerin çalışma şartları çok ağır, özlük hakları ise çok sınırlı. Bu ayrımcılık iş yerinde iş barışını bozuyor. Çalışanlar arasında adalet duygusunu zedeliyor ve taşeron işçiler üzerinde ağır bir psikolojik baskı yaratıyor. Taşeron işçiler hak ettikleri güvenceden ve haktan mahrum bırakılarak adeta ikinci sınıf çalışan muamelesi görüyor. Söz verildiği gibi kamuda taşeron uygulamasının bir an önce ortadan kaldırılmasını bekliyoruz. Bunun için gerekli yasal düzenleme bir an önce yapılmalıdır. Bu mitingden bütün işçi kardeşlerimi selamlıyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın Türk İş diyorum.
Emekliler adına bu alanda sizlere hitap etme fırsatı veren Türk İş Yönetimine teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bizler yıllarca alın teriyle çalışmış emeklileriz.
Yıllarca çalıştık, emek verdik, ülkemize katma değer sağladık. Bu meydanda bu tatil günü sesimizi duyurmak, yaşadığımız sorunları anlatmak için toplandık. Ülkemizin her köşesinden gelen işçi ve emekliler mitingimize hoş geldiniz. Bizler yer altında, yüksekte, aşırı sıcakta, soğukta, en tehlikeli işlerde zorlu şartlarda çalışarak emekliliği hak ettik. Alın teri dökerek, topluma katkı sağlayarak ömrümüzü geçirdik. Hak ettiğimiz huzurlu emeklilik hayatını yaşamak istiyoruz. Çok bir şey istiyoruz, çok bir şey istiyoruz, çok bir şey istiyoruz. Ancak günümüzde huzur bulmak bir yana, emekliler yetersiz maaşları nedeniyle yaşayabildikleri için şükreder hale gelmişlerdir. Değerli arkadaşlar, emekli aylıkları enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında hızla erimiş, milyonlarca emekli aldığı aylıkla ay sonunu getiremez hale gelmiştir. TÜFE artışları emeklilerimizin aylıklarını küçülten bir sisteme dönüşmüştür. Çarşı pazar fiyatları TÜİK rakamlarına uymuyor. Resmi enflasyona göre yapılan zamlar emeklilerin alım gücünü düşürmektedir. Bugün Türkiye'de en düşük emekli aylığı bir insanın asgari yaşam maliyetini bile karşılamıyor. Emekliler huzur içinde, ekonomik düşüncelerden uzak bir şekilde hayatını sürdürmesi gerekirken borçlarla boğuşmak zorunda kalıyor. Bunu kabul etmiyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Emekli aylıklarının insanca yaşam koşullarına uygun hale getirilmesi acil bir ihtiyaçtır.
Değerli arkadaşlarım, bugün burada konfederasyonumuzun çağrısı, çağrısıyla yurdun çeşitli bölgelerinde alın teri döktüğümüz fabrikalardan, madenlerden, çağrı merkezlerinden, mağazalardan, marketlerden, tersanelerden çıktık geldik. Binler olduk, sesimizi duyurmak için on binler olduk. Ve emeğin kürsüsünde hep beraberiz. Hep beraberiz çünkü hepimizin alın terinin değeri kutsal. Hepimizin yaşadığı sorunlar ortak ve artık hiçbirimizin tahammülü kalmadı. Yaşadığımız ekonomik kriz hepimizi olumsuz etkiledi. Geçim şartlarımız daha da ağırlaştı. Her geçen gün daha fazla sıkıntıya giriyoruz. İşçisi, memuru, emeklisi, çiftçisi, öğrencisi, işçisi, milyonlarca dar gelirli artan geçim sıkıntısı nedeniyle şikayetçi ve biz sorumlusu olmadığımız politikaların mağdur olmak istemiyoruz.
Sevgili arkadaşlarım, uygulanan iktisat politikalarından memnun değiliz. Alınan kararlar işçinin, emekçinin, dar ve sabit gelirli vatandaşların aleyhine. Oysa biz emekçiler bu toplumun en ağırlıklı kesimiyiz. Çalışıyoruz, üretiyoruz, ekonomiyi büyütüyoruz. Vergi ve prim ödüyoruz. Ama artan hayat pahalılığı karşısında her gün daha fazla eziliyoruz. Gelir vergisi emeğimizin hakkını adeta silip süpürüyor. Öte yandan cebimizden çıkan vergiler artıyor. Yüksek enflasyon karşısında alım gücümüz erirken aldığımız ücretler düşüyor. Bu kabul edilebilir değil. Bunu artık kabul etmiyoruz. Arkadaşlar, kazancımızın büyük bir kısmını vergiye verdiğimizde elimizde ne kalıyor? Kiramız, faturalarımız, market harcamalarımız, çocuklarımızın eğitim masrafları. Bunların hangisini karşılayabiliyoruz? Ve bu yetmezmiş gibi artan vergiler nedeniyle ücretlerimiz eriyor. Buna ek olarak biliyorsunuz biz harcama yaparken de vergi ödüyoruz. Yani kazanırken de kazandığımızı harcarken de sürekli vergi ödüyoruz. Uyandığımız andan yatana kadar hayatımız vergi ödemekle geçiyor. Elektriği açtık, yüzümüzü yıkadık, evi ısıttık, dolmuşa bindik vergi. Vergi bize yol su olarak, elektrik olarak geri dönmüyor. Onlara da ayrıca ödeme yapıyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınsın istiyoruz. Emek aleyhine olan bu vergi politikası düzeltilsin istiyoruz. Ailemizin nafakası artan vergiler karşısında erimesin istiyoruz. Vergi tarifesi ve oranları işçi lehine yeniden düzenlensin istiyoruz. Biz insanca yaşamak istiyoruz, insanca. Biz hakkımız olanı talep ediyoruz. Vergi yükünün adil dağıtılması, biz işçilere emeğiyle kazanıp ücretiyle geçinenlere nefes aldıracak düzenlemelerin yapılması zorunludur. Bugün sesimizi yükseltiyoruz. Çünkü başka bir yol kalmadı. Unutmayalım ki bu mücadele hepimizin mücadelesidir. Unutmayalım ki bu taleplerimiz sadece bugünümüzü değil, çocuklarımızın geleceğini de ilgilendiriyor. Ve bu taleplerimizi haykırırken kendimizi asla yalnız hissetmiyoruz. Türk işimizin çatısı altında emeğin bu kutsal kürsüsündeyiz. Emek, barış, özgürlük arayışımız, mücadelemiz bunu sağlamak için. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın Türk İş.
Ben kamuda çalışan kadın bir işçiyim ve aynı zamanda iki çocuğu olan bir anneyim. Bugün burada haklarımızı savunmak ve yaşadığımız zorlukları haykırmak için toplandık. Öncelikle emeğimize dair taleplerimiz var. Vergide adaletsizliğin, Ocak ve Aralık ayındaki ücretlerimiz arasındaki farklılığın son bulmasını istiyoruz. Kamuda enflasyondan doğan ücret farklılıklarının ortadan kaldırılmasını istiyoruz.
Ülkemizde çalışanların yarısına yakını asgari ücret ile çalışmakta. Asgari ücretin biraz üzerinde ücret alanları da dahil ettiğimizde ülkede çalışanların büyük bölümü açlık sınırı seviyesinde ücret almakta. Bu ekonomik şartların içinde en büyük zorluğu yaşayanlar bizleriz. Mutfakta ailemize, çocuklarımıza bir sıcak yemek çıkartmak için büyük bir mücadele vermekteyiz. İnsan onuruna yakışır bir yaşam için temel ihtiyaçlarımızdan dahi yoksul olmak, bunları bile karşılamakta zorlanmak biz emekçiler için kabul edilemez. Bu ekonomik gidişatın sorumlusu biz değiliz. Faturasını da biz ödemek istemiyoruz. Zordayız, geçinemiyoruz. Ancak tüm bunlardan önce bir kadın olarak toplumda karşılaştığımız ortak sorunları da bugün bu meydanda dile getirmek istiyorum. Cinsiyet ayrımcılığına son verilmesini istiyoruz. Fırsat eşitliği talep ediyoruz. Her alanda güven içinde yaşamak bizim hakkımız. Taciz, mobbing ve şiddete sessiz kalmayarak kadın cinayetlerinin durdurulmasını istiyoruz. Ve biliyoruz ki kadınlar güçlüdür. Haklarımızı almak için buradayız ve mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Hep birlikte daha adil bir dünya kurmak için sesimizi yükselteceğiz. Kurtuluş Savaşı'nda en ön cephelerde savaşarak kadın, erkek birlikte kazandığımız bu zaferi ekonomik ve toplumsal olarak hayatta da sürdürebilmek için bir arada olmaya, kadın, erkek aynı amaca doğru mücadele etmeye mecburuz. Değerli katım, katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyor. Konuşmamı Ulu Önderimiz Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Saygılarımla.